İstanbul'dan İranlı arkadaşlarım geldi.
Selam.
Şirin takipçilerime Farsça nasıl videoyu beğenmelerini söylerim.
Like یادتون نره söyleyebilirsin.
Like ya da nere? Ne sormak istiyorum. Bakü nasıl?
Bak çok iyi ya. Ve çok temiz bir şehir. Çok beğendim, evet.
Vay.
Hiçbir yerde çöp falan göremezsin. Bir de yemekler harika.
Şehri böyle unbox yapmışsın sanki.
Etler harika. Yemekler efsane.
Bunun yeme şeklini göstereceğim. Şu. Şunu.
Hmm.
Bu olmazsa olmazı. Hadi şimdi sıra sizde.
Beğendin mi?
Zereş polo. Tavuklu oluyor. Safranlı pilav da ekliyoruz. Ee, işte zereşk diye bir şey var. Biraz ekşi falan.
Bunun ne olduğunu lütfen bana söyleyin.
Yani o kadar lezzetli ki şu an canım onu yiyor. Yani canım çekiyor.
Ben e, İran yemeklerini genellikle çok merak eden biriyim de pilavı da çok seven bir insan olarak mutlaka gidip denemek lazım. Yerinde aslında.
Kesinlikle.
Bazen.